Merhaba çocuklar. Bugün sizlere volkan patlaması hakkında bilgi vereceğim. Volkanlar, yerin altında bulunan sıcak, erimiş kaya parçaları olan magmanın yeryüzüne çıkmasıyla oluşur. İşte volkan patlamasının nasıl olduğunu adım adım anlatalım. Yer altındaki magma. Yerin altında çok sıcak ve erimiş kaya parçaları vardır. Bu sıcak kayalara magma denir. Yukarı doğru hareket. Magma, yer kabuğunun altındaki boşluklardan yukarı doğru hareket eder. Bu boşluklar yer kabuğundaki çatlaklar ve zayıf noktalardır. Baskı artışı. Magma yukarı çıktıkça büyük bir baskı oluşturur. Tıpkı gazoz şişesinin içinde biriken gaz gibi düşünün. Volkanın patlaması. Baskı çok fazla olunca magma volkanın tepesinden veya yanlarından yeryüzüne fışkırır. İşte buna volkan patlaması diyoruz. Lava ve kül. Magma yeryüzüne çıktığında lav adını alır ve çok sıcaktır. Ayrıca volkan patladığında kül ve gaz da havaya fırlayabilir. Volkanlar doğanın çok güçlü ve etkileyici olaylarından biridir. Patladıklarında etrafındaki her şeyi değiştirebilirler. Bazen çok tehlikeli olabilirler. Bu yüzden volkanlara yakın yerlerde yaşayan insanlar dikkatli olmalıdır. Volkan patlamaları doğanın bize ne kadar güçlü olduğunu hatırlatır ve aynı zamanda çok güzel manzaralar oluşturur. Umarım volkanlar hakkında öğrendikleriniz hoşunuza gitmiştir.